İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin sakin ve büyüleyici salonlarında ilerlerken, insanlık tarihinin en gizemli tanıklarıyla karşılaşırsınız: mumyalar. Bu özenle korunmuş bedenler, yalnızca ölüm sonrası hayata duyulan inancın değil, binlerce yıl süren bir kültürün de sessiz anlatıcılarıdır. Müzenin koleksiyonunda yer alan çocuk ve yetişkin mumyaları, keten bezlerle sarılmış katmanları ve üzerlerine yerleştirilen tılsımlarıyla dikkat çeker. Fakat en etkileyici ayrıntılardan biri, bu mumyaların bulunduğu lahitlerde kendi dünyalarından parçalar taşıyor olmalarıdır. Arkeologlar, bazı lahitlerde kişisel eşyalar, küçük mücevherler, takılar, dini semboller ve yolculuklarında onlara eşlik etmesi için bırakılmış değerli objeler bulmuştur. Bu eşyalar, hem ölen kişinin sosyal statüsünü hem de dönemin inanç sistemini anlamamız için oldukça kıymetlidir.